Bugüne günümüzün duasıyla başlamak istiyorum. Ee, günümüzün duasını verelim. Sizler evinizde bu duaya e, amin deyiniz en azından veya not almak istiyorsanız bu duanızı diğer zamanlarda yapmak niyetiyle elbette ki e, istifade edebilirsiniz. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin. Bizi, bizi, bizi ve bütün inananları affeyle. Yani bu dua Hazreti Ayşe'nin ifadesiyle peygamberin kendisine öğrettiği mübarek gecelerden birinde öğretmiş olduğu özel bir dua. Arapçasını hatırlayacaksınız. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni diye geçen bir dua. Allah'ım affedicisin, affı da seversin, bizi ve bütün inananları affeyle ya Rabbi. Bu dua önemli bir dua. Bunu ertelemeyelim. Bu duayı önemseyelim. Bu duayı edelim. Hatayla işlemiş olduğumuz, yani kastımız yoktu belki ama hataen yani veya az bir kasıtla işlemiş olduğumuz bütün günahları affeyle ya Rabbi. Ee, bu günahlar e, dedikodu olabilir, haset olabilir, kalp kırmak olabilir, başkasının hakkına, hukukuna tecavüz etmek olabilir. Günahın durumuna göre bazı günahlar sadece tövbeyle kurtulur. Bazı günahlar ise hem helalleşme akabinden tövbe. Helalleşme kula, insan insanla, e, tövbe ise insandan Allah'a. Hocam benim adıma, benim e, hocam, cami hocam diyelim ki, medrese hocam, e, tövbe alamaz mı Allah'tan? Hayır. Allah'tan tövbeyi alacak kişi insandır. Tövbe edecek. Peki dua edilebilir mi? Elbette ki. وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ. Peygamber de onlara istiğfar ederse, onların bağışlanmasını isterse, لَوَجَدُ اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, Allah'ı tövbeleri kabul eden merhamet sahibi göreceklerdir. Bu ayrı bir şey. Bir de peygamberi başkasıyla kıyaslamamak lazım. Peygambere ait olan özel haller vardır. Allah'ın onları değerlendirdiği şeyler vardır. Yani Allah şimdi sıradan bir insanla, sıradan bir mümine bir peygamberi aynı kefeye koyar mı yani? Peygamberler korunan insanlardır. Onun için aynı kefeye konmaz tabii ki. Ama bir Müslüman bir Müslüman için dua eder. Ahirete Allah dilerse şefaat eder. Diliyle ben bunu gördüm, şehadet ve şefaat eder. Ama bu işin e, iddiası olmaz. Ben şimdi desem ki ben hocayım. Ahmet Efendi, sıradan bir Ahmet Efendi var. Ahmet Efendi cennete koyacağım. E vallahi yalan söylemiş olurum. Önce kendimi sokayım cennete de bakayım. <laughs> Yani peygamber ki ma la edri ma yuf'alu bikum bi ve la bikum gaden. Vallahi ben bana ve bize size ne olacağını yarın bilmiyorum diyor.
Peygamber ki Allah tarafından özel yere getirilmiş, affedildiği Fetih Suresinde ifade edilmiş. Buna rağmen la edri ma yuf'alu bi ve la bikum gaden. Yarın sizin ve bizim nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Emin değilim diyor. Allah merhametiyle böyle dedi ama ben bakayım o kulluğu hak edebiliyor muyum anlamında. Onun için dikkat edeceğiz. Hata ile işlemiş olduğum bütün günahları affeyle, bize rahmetinle, şerefinle, bereketinle muamele eyle. Allah rahmetiyle muamele ederse kurtuluruz. Keremiyle, cömertliğiyle muamele ederse kurtuluruz. Mesela birebir amelimizi ve terazi koyarsa, işlemiş olduğumuz günah ve terazi iyilikler, muhtemel ki günahlarımızın ağırlığı daha fazla olacaktır. Bize kereminle, ihsanınla, fazlınla ikram eyle. Kerem, ihsan, fazıl. Hepsi Allah'a ait. Fazlıyla, keremiyle, ihsanıyla, iyiliğiyle, cömertliğiyle, aşkın merhametiyle Allah bize muamele eyler, eyler, eylesin diye dua ediyoruz. Bizi bağışlayarak bize merhamet eyle ya Rabbi. En büyük merhamet kulun bağışlanmasıdır. Bir büyük zatın dediği ne kadar muhteremdi. Kulaklarımla duydum. Allah beni affedeceğini bilsem şu saniye ölmeyi arzu ederim diyordu. Allah yani dünyadaki bütün şeylerden vazgeçerim. Allah, Allah Celle Celaluhu beni affedeceğini bilsem her şeyden vazgeçerim. Hemencecik ölüm ise ölümü kabul ederim diye ifade ediyordu. Bize nasuh bir tövbe ve hidayet ihsan eyle ya Rabbi. Nasuh bir tövbe ve hidayet nasip eyle ya Rabbi. Tövbemizi kabul edip bizi mağfiret eyle ya Rabbi. Yine günlük olarak yapacağımız e, duaların içerisinde ifade edilen dualardır. Allah o dualarımızı da e, keremiyle affeylesin. İnşallah kabul etsin.